Gece 12:25 geçiyor.
Şimdi buraya kadar anladın mı?
Anladım hocam.
Evet. Saatler bu işte. Şimdi saatine bak bakayım. Saati söyle, Türkçe söyle bana, saatine bak.
22:20.
Hah. Çok güzel söyledin. Şimdi çok güzel söyledin. Bak 22 20. Pardon.
Ama ters olacak.
Dur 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 dur. Dur, acele etme benim yavrum. Acele etme. Bak Müslümanız, hepimiz kardeşiz, tamam mı?
Tamam.
Hepimiz kardeşiz. Evet. Kola Turka'da öyle bir şey vardı. Kola Turka'da oradan öyle. Şimdi 22 20 dedin değil mi? 22 20.
Hı hı.
Şimdi bu şekilde söyleyebilirsin. 22 20 diyebilirsin. Buna biz ne diyoruz biliyor musun? Official time. Bu resmi söyleme. Mesela birisi bir yere gelecek. Diyor ki official time olarak 22-22'de uçağa binecek diye mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bunun yerine benim balam, ya da bunun yerine 10 20, arkasına bir de PM yapıştırır. PM akşam ya.
Hı hı.
PM. 10 20 dediği zaman akşam 10.20.
Hı.
Bunlara biz official time diyoruz. Mesela 7'yi çeyrek geçiyor. Bak şöyle söyleyeyim. 7:15. Pardon. 7:15. Official time 7:15.
Hı hı.
Bu official time. Dijital saat.
Evet.
Buna geliyorum. 6 sharp. 6 sharp. Ne demek? Tam 6.
Tam.
6 sharp yazayım buraya. 6 sharp. Tam 6 balası.
Hı hı.
Gel buraya. 4:30. 4:30. 4:30. 4:30, 4:30. Yani 4.30 demek değil mi? 4.30.
Evet.
Peki akşam mı sabah mı? AM gece. Gece 12 ile öğlen 12 arası AM deniyordu.
Evet. Evet.
Şimdi anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım hocam.
Peki yazıyorum. 9 9:01 böyle okunuyor. 9:01. Oradaki 0 O diyor okuyorsun.
Hı hı.
9:01 9:01 demek. Ayrıntılı saat.
Evet.
Sabah mı akşam mı? Akşam. PM dedim. 11 23. 11.23.
Hı hı.
11.23. 11:23. Sabah mı akşam mı? Sabah. Sabah, öğlen, öğlen üzeri. AM. Şimdi anladım ne yapmaya çalıştığımı.
Anladım.
Böyle de söyleyebilirsin. Bak böyle de söyleyebilirsin. Böyle de söyleyebilirsin. Bu official time'dır. Resmi vakit. Tamam mı?
Hı hı.
Böyle de söyleyebilirsin. Bu da halk ağzı.
Evet.
Halk ağzı. Şimdi çözümlemeye başladım yavaş yavaş.
Aynen.
Şimdi tam saatlerde özet çekiyorum şimdi. İyi dinle. Özet çekiyorum.
Hı hı.
Tam saatlerde benim balam 9, 3, 5, 11, 12, 4, 6 diyebilirsin. Bitti bu kadar. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Gece 12 ile öğlen 12 arası olduğu zaman AM diyorsun.
Hı hı.
Öğlen 12 ile gece 12 arası da PM diyorsun. Eğer uluslararası konuşuyorsan, ben şimdi Uruguay'da yaşıyorum. Sen orada yaşıyorsun. Şimdi burada saat 4.25 yavrum.
Evet.
Senin orada da saat 10.25. Değil mi?
Aynen. Aynen.
4.25, 10.25 evet. Şimdi o zaman ne yapmam lazım? Benim PM demem lazım. Senin de PM demen lazım. Ya ben de PM diyeyim, sen de PM de. Ama ben sabah 10'da seninle konuşmuş olsaydım, sen bana sor şimdi, what time is it diye sor.
Hı hı. What time is it?
10 a.m.
Hmm.
10 a.m. Yani ben de 10. Sabah 10.
Evet.
Ama sen de saat 4 olacak. Sen diyorsun here 4 p.m.
Hı hı.
6 saat fark var aramızda. Ondan dolayı. Anlayabildin mi?
Evet. Anladım.
Burada sadece rakamları söyle. Bir de eğer telefonla konuşuyorsan AM, PM diyorsun. Bu kadar basit benim balam. Bir de tam 4, tam 6 diyeceğin zaman sharp diyorsun burada. Sharp.
Tamam.
Unutmuyorsun bu sharp'ı. Oldu mu?
Tamam.
Yarım saatlerde 9.30, 10.30, 3.30, 5.30 diyoruz ya. Buçuk bizde sona geliyor.
Evet.
Bak onlar da hep başa geliyor. Half past nine, half past three, half past five, half past eleven. Bir de öğlen 12'ye 12 demiyorlar da noon diyorlar.
Evet.
Gece 12'ye midnight diyorlar. Çeyrek var, çeyrek geçiyor da mesela 9'u çeyrek geçiyor. 10'u 10'a çeyrek var. Çeyrek varla hep sonda değil mi bizde? Ama onlar nerede bak başta, başta, başta.
Evet. Başta.
A quarter to nine sondan oku. 9'a çeyrek var.
Hı.
3'e çeyrek var. 5'e çeyrek var. Öğlen 12'ye çeyrek var. Sondan.
Evet.
Geldim buraya. Neydi bu? Çeyrek geçiyor.
Hı hı.
4'ü çeyrek geçiyor. 8'i çeyrek geçiyor. Gece 12'yi çeyrek geçiyor.
Tersten okudum hep.
Evet.
Şimdi geldim. 5 var, 10 var, 5 geçiyor, 10 geçiyor. To var anlamında kullanılıyor to. Bu bildiğimiz to var ya, var.
Evet.
Ya bu hocam bu to'nun da girmediği delik kalmadı Allah'a seversen ya. Bu to be go anlamında to go gitmek anlamına geliyor.
Hakikaten.
Bu to the station dediğimiz zaman E A anlamına geliyor, istasyona.
Aynen.
Bu to geldi saatin önüne. Burada da Y anlamına geldi.
Hı hı.
Ya demek ki to go, buradaki to ne anlama geliyor biliyor musun? Nokta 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 make ve mak anlamına geliyor. Nereden anladın hocam? Önünde fiil var.
Evet.
Fiil olduğu için. Mastar kök oldu.
Hı hı.
To the station. Burada da to'nun anlamı E, A, Y, Ya anlamına geliyor. Yön veriyor. Nereden anladın hocam? Önüne isim geliyor balası.
Evet.
Buradaki to mesela şöyle diyeyim. Five to şuraya geleyim. Efendim. 10 diyeyim buraya da.
Tamam. Teşekkür.
Arkasında ne var? Rakam var burada da değil mi? Arkasında rakam var. Bak.
Aynen.
Şimdi to go bak. Fiil var önünde değil mi? Solunda solda to geliyor.
Evet.
Fiillerde mek mak anlamına geliyor. To the station isim var değil mi? İsme göre E, A, Y, Ya istasyona. İki tane rakam var. Diyor ki 5'e 10 var. Tersten okuyorum. 5'e 10 var.
Evet.
Ha burada var anlamına geliyor. Y, ya değil de var, var, var anlamına geliyor. Bunun üzerine çiziyorum. Bak şunun üzerine çiziyorum. Kırmızı nerede? Ha burada bak. Böyle çiziyorum bunun üzerine. Tamam mı?
Hı hı.
Burada ne anlama geliyor? Var anlamına geliyor.
Var.
Var. Var. Burada da şöyle kocaman bir var yazıyorum.
Evet.
Var anlamına geliyor. Tamam mı?
Tamam.
5'e 10 var anlamında geçiyor. 5'e 10 var. Anladın mı? Var. Var.
Hı hı.
Şimdi bu to'nun kullanımlarıymış.
Hı hı.
Şimdi bir şey daha öğretmek istiyorum sana. Mesela 10 diyorum, 10. 10 dedik değil mi? 10, 10.
Evet.
10 AM dersem sabah 10 demek. 10 AM ne demek? Sabah 10.
Sabah.
Sabah 10'da. Sabah 10'da. Nasıl diyeceğim? Değil mi? Da var bir de.
Hmm.
Mesela 8 yazıyorum, 8. Arkasına PM diyorum.
Akşam 8 dedim. Akşam 8.
Hı hı.
İşte D, da anlamına ise kızım, D, da anlamına ise 10'da, sabah 10'da demen için başına bir at getiriyorsun. At. At saatlerde kullanılır ve D, da anlamına gelir.
Hı hı.
Anlayabildin mi? At saatlerde kullanılır.
Anladım.
Yazıyorum biraz. Saatlerin önüne, saatlerin önüne at edatı ve nokta nokta, oy ne biçim nokta? Nokta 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 D da manasına gelir. Ama gene Türkçe'de sona geliyor. 9 da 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 sona geliyor.
Evet.
Bunlar da öne geliyor. İşte bu tersliği unutma, oldu mu? Bu tersliği unutma.
Tamam. Hep mi böyle hocam?
Hep böyle yavrum. Genellikle %90 böyle.
Hı.
%90 böyle.
Tamam.
Tamam mı? %90.
Tamamdır.
Görüyorsun değil mi bana? Bak. Görüyorsun. Şimdi demek saatlerin önüne at geliyormuş değil mi? Şimdi çalışmada göreyim bu saatleri.
Hı.
Öğrenemeyeceksin. Çalışmazsan öğrenemeyeceksin. Bu kadar basit yani.
Aynen.
Bu kadar basit. Şimdi ben eminim ki sana basit geliyor. Anlıyorsun sen bunları. Anladığını biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama anlamak önemli değil. Bilmek önemli değil. Yapmak önemli.